Bilseydim benim gibi onu da sevmesini isterdim. Meçhulden gelmişim, meçhule giderim. Ömür denen bu yolda susadım, su içtim, yürek kansın diye yoldaki bir pınardan. Aşk pınarıymış bu, içmesen ararsın, içsen benim gibi aşk diye yanarsın. Ne ilk içen bendim, ne son geçen bu yoldan. Her şey başladı aşk pınarından.
Elin sanki dolunay, yüreğin mi nedir?
Dertler başladı aşk pınarından.
Ellerin çizgi çizer, bildiğimden nedir? Yolun yedi yüzden sürüyor coğrafyayı, yokluğun iki.
Şimdi arıyorum aşksız günlerimi, meğer zehirlemişim kendi kendimi.
Tanımakın yok. Bir fırtınası savuruyorsa dahi, çevreyi hatırlamadan ellerimden nedir?
Aşk pınarı değil, dert pınarıymış bu. Kaybettim yarınımın ümitlerini, ümitlerini, ümitlerini.
Hayalin bir yapışıyor yakama. Sana aşkım olan ellerimden nedir?
Kaybettim yarınımın ümitlerini. Sevmemek elde değil, zamanı belli değil.
Eflatun zindaymış yollar, her adım bir
Bir canım var yaşarım bende değil.
ellerimde mi nedir?
Bir canım var yaşarım bende değil.
Bir çölün ortasında damla damla eriyen yalnız gözlerimde ben bilmeyim mi nedir? Saçların dağılıyor, denizin sertaç, sen neredesin? Bütün kekliğin yeri nedir? Her bakışın ruhuma dokunan bir iğnedir. Mıknatıslı gözlerin büyülerin şahanedir.
Gönlümde sefalet aşkla başladı, İsyan etti bana bütün duygularım.
Tutkusu dünyayı sarıyor kalbi. Bana gülüşün lazım.
Her yudum bir zehir, Her nefes bir alev, her ahımda kaldı arzularım.
Gözlerin bahanedir.
Ah edişte kaldı arzularım. Şimdi arıyorum aşksız günlerimi, meğer zehirlemişim kendi kendimi. Aşk pınarı değil, dert pınarıymış bu. Kaybettim yarınımın ümitlerini, ümitlerini, ümitlerini. Kaybettim yarınımın ümitlerini. Sevmemek elde değil, zamanı belli değil. Bir canım var yaşarım ben de değil. Bir canım var yaşarım ben de değil.
Kepez dibinde yosun tutmuş kepir bir taşım. Asırlar var ki dalgalar ile hemdem, denizlerle haldaşım. Bordası kurumuş, susuzdur ya içim dışım. Gemiler gelir geçer kıyıdan, pusulası bulamaz, mağrip anlamaz, maşrık anlamaz, şimal anlamaz.
Kırk yıldır pusludur kalbimin duvarlarında aynalar. Yelkenlere fora desem, alelacele kurulur sehpalar. Gök zemin, yer tavan olur, nazlanır sabahlar. Yaşayan bir ölüyüm nicedir, çaresizim bulunmaz. Kefen anlamaz, tabut anlamaz, mezar anlamaz.
Hak ettiğim zaferler alnıma tac olmadı. Dert burcunda doğmuşum, miadım dolmadı. Şeddelendi dilim gayrı, sana da sözüm kalmadı. Sükût haram oldu gönül minvalinde. Etsin pervaz, yar anlamaz, ahuzar anlamaz, ağyar anlamaz.
Lokman oldum, derdine derman olmadım mı? Ben senin Yusuf'undum, kuyuna atılmadım mı? Züleyha gibi nar aşkınla yanmadım mı? Kaç şehir geçse bu kervan, Kenan bulunmaz, Tebriz anlamaz, Bağdat anlamaz, İstanbul anlamaz.
Geçtim bir yol, acının rahle tedrisinden. Kim anlar aşkı, mecruhun şerhinden, tefsirinden. Koşsam Hacer gibi, Safa'dan, Merve tepesinden. Kaybolsam sahra çölünde haramiye, yol sorulmaz. Mecnun anlamaz, Kerem anlamaz, Ferhat anlamaz.
Kara kışta doğdum. Hüzündür dostum dildaşım. Ateşten gömlek olmuş kundağın ilk gönül taşı. Zühre beşiğinde sallamış. Henüz bin yaşındaymış. Dönerim pervaneler gibi, dumanım arşa çıkmaz. Kehkeşan anlamaz, Süreyya anlamaz, Merih anlamaz.
Mekkâresi budur dünyanın, çürütür her şeyi. Gönül Kâbe'mi yıkandan elbette alırım diyetimi. Yoldaştır diye göğsüme taktığım pusatın ihanetini Fatihler divanında açtım. Neden hesap sorulmaz? Mete anlamaz, Atilla anlamaz, Yavuz anlamaz.
Geceler boyu pervaneyi dinledim. Şemi söylettim. Bir gün gönül kaynağıma biner, bu denizi de geçerim. Kızıl kanla yazdım ateş dilekçemi Allah'a verdim. Sizin olsun şehrainler sizin. Yeminimi kimse bozamaz. İnsan anlamaz, şeytan anlamaz, melek anlamaz.
Dilekçemi Allah'a verdim. Sizin olsun şehrainler sizin. Yeminimi kimse bozamaz. Bozamaz.
Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana verdi. Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana verdi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi.
Bunca akraba, onca dost, şunca arkadaş. Sevenim çok, sırtımız yere gelmez deme. Hele başında bir musibet olsun. Ölçüsü bir de paraysa hazır ol yeni haline. Zannedersin ki herkes ardında. Bir de dönüp bakarsın geriye, bir sen, bir de gölgen var arkanda. Güven denen hasret zamana değil, yenik düşmüş dünyaya. İnsan dediğimiz o mahluk var ya, korkunç eksiliyor. Sireti suretlerde arama artık. Eksilirken eksiltiyor, yontuyor insanı. Elin adamının dediği gibi bir iple intihar da edebilirsin, salıncak da kurabilirsin. Hayatın ipleri kendi elinde. Şimdilerde sevilmeyi boş ver. Sevmeyi dene. Önce seni, sonra yine de seni sevdiğini söyleyeni.
Saliselik zaman dilimlerinde ömürlük hatalar yapıyoruz. Birlikte yaşıyor ama birbirimize maruz kalıyoruz. Konuşamıyoruz. Konuşuyoruz ama anlaşamıyoruz. Hassasız, naifiz, dürüstüz, iyilik severiz. İnsana giden yolları dilde arıyor, bulamıyoruz. Kalpten kalbe giden yolları kullanmıyoruz. Ne mekan, ne imkan, ne makam. Kimseye baki değil. Zaten bizim de değil. Nihayetinde elimizden kaçacak. Ya evladının olacak ya da başkasının. Nihayeti onlarda da kalmayacak. Öyle ya. Gidenleri götürmedi ki sende kalsın. Öyleyse asıl olanın mekan, imkan, makam değil, ellerimizin temiz gidip gitmediğidir.
Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Ama kimseden bir şey bekleme. Hayal kırıklığını hayat kırıklıklarına çevirme. Yoruldum diyorsan ve insanlığınsa seni yoran, yorulmaya devam. Ağlama, zıklama. Senden geçmiş hayatı ve seni arıyorsan arama. Nafile. Gör artık. Yokuş aşağıdır hayat. Hem de dört nala. Dönüşü yok. Bak ne güç senden yana ne zaman. Yalan mı? Bütün kayıpların buruşmuş bir beden ve tekleyen yorgun kalbinde saklı bir kitap artık. Her safhası ve bütün sayfaları birbirine girip harcı bol betondan bir kitap. Açamazsın o sayfaları. Ağır taşı ne yel kaldırır ne sel. Zorlama, gör artık. Beyhude umutlar çok hızlıdır, ışıktan bile. Işığa yetişebilir misin? Hayır. Öyleyse bil artık, direnme, yakalayamazsın ışığı. Yakaladım dediğin şey çölde serap, uykuda rüyadır artık.
Unutma. Meza, ma meza. Önüne bak. Dönme geriye. Dedim ya, dönüşü yok. Anla artık.
Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı.
Yokuş aşağıdır hayat.
Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Martıların gözlerinden dinledim. İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş. Güya suçlu benmiş. Oysa can, yemin olsun yanağımdan süzülen denize, ben bu şehre yüreğimi içirmedim. Göklerden hicran yağdı. İstanbullu bir geceydi. Yere düşen her damlanın yüreğinde sen vardın. İsmin dudaklarımda idamlık bilmeceydi. Yalansa kahrolayım. Sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm bir busedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır intihar ederdi ölüm. Hayata rest çekip ağladığımda korkak gibi, tutsak gibi, yaşanmamış an gibi. Ben lal olmuşum bülbülüm, sen deli gülsün bağımda. Toprak gibi, yaprak gibi, candan özge can gibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağımda. Kah aşkı yağan kar tanesi, kah Leyla tüten rüzgardın. Zambak gibi, leylak gibi, sigaramda duman gibi. Sevdiceğim, sen İstanbul kokardın.
Dayadım on dörtlüğü İstanbul'un şakağına. İstediğim gül içmekti gözlerinden bir yudum. Seni sordum gündüzlerce bu şehrin her sokağına. Söylemedi. İnat ettim gece seni uyudum. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Ayda toprak şahittir, şahittir denizde gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı. Ellerinde vur emri. Yokluğun var, sen yoktun. Ölüm geldi, ölmedim. Ağladım yüreğimde sen. Sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim, gözyaşımı silmedim. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Belki de can, ben bu şehri güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda kilim, hasret nakış, gönül derdi dokuyor. Çatlayasıca deli yürek sen, sen diye atıyor. Oy gece gözüm oy, İstanbul seni kokuyor. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldu. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu, kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylemesine maviydi, kör oldum.